Vereceğim sana.
Ha?
Ben vereceğim sana.
Oh, nasıl?
Aynen.
Ya.
Ben bu gece çok iyi anladım. Sarp.
Yok, ben istemem.
Yok Sarp. Sen çok iyi bir adamsın. Öyle. O kadar iyisin ki benim Deniz'im bir götle beraber olsaydı ben çok üzülürdüm.
Kaç yıllık arkadaşım, ben onu tanımaz mıyım ya? Asla bir kaltağa yüz vermez.
Sen bana kaltak mı dedin?
Hayır, öyle bir şey demedim. Kaltak kimse o üstüne alırsın yani. Sen bana göt derken iyiydi.
Göt dedim. Bizim burada göte göt derler canım.
Abi, bize de kaltak derler.
Göt oğlu göt. Göt.
Yani kaltak.
Göt.
Kaltak.
Göt.
Kaltak.
Başlıyorlar galiba.
Sen bana vurdun.
Vurdurdun. Vurdurdun.
Bittin kızım sen. Bittin sen.
Ulan. Ulan. Ulan.